Bazlama hamurumuzu ben yoğurdum, mayalandırdım. Hamurun tarifini açıklama kısmında sizlere yazdım. Oradan okuyabilirsiniz. Hamurumuz bu şekilde mayalandı, görüyorsunuz. Puf puf. Biraz daha şöyle kamerayı kaldıralım. Bakın. Çok güzel bir hamur oldu. Şimdi hamurumuzu bezelere ayıracağız. Ben bir tane göstereceğim size. Bu ele yapışan bir hamur. Çünkü balon bazlama yumuşak hamurdan olur. Yani bol un kullanacaksınız. Bu şekilde böyle avuç büyüklüğünde bezeler hazırlayın. Şöyle. Elinize yapışırsa bu sizi korkutmasın. Bazlamanızın gayet güzel olacağını gösterir. Unla birlikte yapışmasını önlersiniz. Şimdi böyle birkaç tane yapacağım ben sizlere örnek olsun diye. Siz bütün hamurunuzu bu şekilde bezelere ayırın. Sonra bu bezeler birazcık yerinde mayalansın. Açma kısmında yine beraber olacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bezelere ayırdık bu şekilde. Şimdi açmaya başlayacağız. Açtıktan sonra da sofra bezinin üzerinde tekrar biraz daha maya yapacağız. Bazlama olduğu için büyük olacak. Sizin nasıl kolayınıza geliyorsa oklavayla da açabilirsiniz. Benim merdane daha kolay geliyor bana. Bezelerinizin büyüklüğüne göre bu şekilde açacaksınız. Sonra fazla ununu döktüreceksiniz. Sofra bezinin üzerinde biraz daha mayalandırmaya bırakacağız.
Evet arkadaşlar, bazlamalarımızı açtık. Açtıktan sonra bir sofra bezinin üzerine tek tek diziyoruz. Daha sonra yine bir sofra beziyle şöyle üzerini kapatıp bu şekilde mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalandıktan sonra da pişirme aşamasına geçeceğiz. Yani bu aşamayı tepsi mayası olarak düşünebilirsiniz. Ben tüplü sacımda pişireceğim ama eğer sizin yoksa teflonda da pişirebilirsiniz. Teflon tavasında yapacaksanız biraz daha küçük açabilirsiniz. Bu saç bana annemin yadigarı, annemin hatırası. Kabarmaya başladı. Vallahi evde kalın. Ekmeğinizi kendiniz yapın. Dışarıdan almayın. Evdeyken de yapabileceğiniz en güzel aktivite ekmek yapmak. Şurada azıcık açayım. Dedim ya size balon bazlama. Balon gibi şişiyor. Çevirelim. Bir de şu şişen yerleri hafif bastırın. Diğer yerleri de şişsin. Bakın. Şunu da. Yalnız bu hava kabarcığı elinize patlamasın. Dikkat edin, çok yanarsınız.
Boşa konuşmuyoruz işte, balon bazlama. Belki patladı. <laughs> Patladı. Bu şekilde siz de evinizde ekmeğinizi çeşit çeşit yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Balon bazlama böyle olur. Dikkat edin, elinize patlamasın. Çok canınız yanar.